Aha, baba geldi. Hadi yap. Babaya tak yap. Hadi yap, tak yap. Aa! Korktu. Bir daha yap.
Koko.
Korktu. Ne yapalım? <laughs> Ta! Sen de yap. Öyle. Gel lan buraya. Alçak. Benim keklerimi sen mi yedin? Benim keklerimi sen mi yedin? Tuncay, benim keklerimi sen mi yedin?
Dedim.
Yedin. Gel buraya. Benim mamamı sen mi yedin? Sen mi yedin mamamı? <laughs> Daha vurmadım ki. Kalk. Benim sütümü sen mi içtin?
İki.
Alçak. Gel. Benim sütümü sen mi içtin? Vay alçak seni. Gel buraya, bitmedi. <laughs> Benim suyumu sen mi içtin? Kim içti benim suyumu? Sen içtin. Vay seni terbiyesiz. Evet, gel bakalım. Hazır mıyız? Düş, düş, düş. Düş hadi. Düş. Tamam, bir daha deniyoruz. Hemen düşeceksin ama, tamam mı? Ben vurunca düşeceksin, tamam? Hadi. Düş, düş, düş. Düş. <laughs> Oğlum çabuk düşeceksin hemen. Gel. Sen gerçekçi yapıyoruz, tamam mı? Düşeceksin hemen. Gel buraya. Yetmedi daha alçak. Gel buraya. Daha yetmedi. <laughs> Yanlış yere düşüyor. Yanlış yere düşüyor. Dur bekle.